Halbuki Efendimiz ona istemedi. Yani şunu dedi, kimsenin görmeyeceği bir yere dök, göm. O da gitti, içti. Efendimizin haberi yok bundan. Sonra geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu ona. Dedi, ne yaptın dedi. Dedi, kimsenin görmeyeceği bir yere gömdüm dedi. Lealleke şerif de sen içtin dedi belki ha. İçtim dedi ya Resulallah. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne demedi? Yapma böyle, şudur budur, sen ne kötü adamsın falan. Öyle demedi. Ne buyurdu? Halafa demi bir demek. Feharrametallahu alennâr. Senin kanınla benim kanım karıştı. Allah canını cehenneme haram etti dedi. Ben şimdi bulsam içmez miyim? Ne zannediyorsun sen? O sahabiler hakkında ne diyor? Buhari'de, hadis-i şerifte yani onları anlatan sahabe birbirine görüyor. Ve kâdû yaktetilûne alâ vadûihi. Sahabe diyor peygamberin atıklarına sallallahu aleyhi ve sellem, onun bedeninden çıkan mübarek tükürüğü, mübarek burnundan çıkan, efendim e, vücudundan çıkan kan olsun vesaire. Abdest suyu. Çünkü abdest aldığı vakit ne oluyor? Mübarek bedenine değiyor. Tam o su dökülüyor. O suyu diyor üzerlerine düşürmek için birbirleriyle savaş ederlerdi diyor. Öldüresiye. O su benim üzerime düşsün, o su benim üzerime düşsün. Bu Buhari'dir. Ve e, tükürsen illa birisi kapabilse yutsa veya burnundan bir şey çıksa birisi yutabilse. Sahabe böyleydi. Sizin durumunuz ne? Kendinizi nasıl buluyorsunuz? Acaba? Ha, bu iman meselesi. Bu aşk meselesi, bu sevgi meselesi, sevgideki ilerleme meselesi. Ama Hudeybiye'de bulunanlar için abdest suyunu ve mübarek tükrüğünü